Hı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Garry's Mod oynuyoruz arkadaşlar. Garry's Mod eee Facepunch Studio'nun yaptığı bir oyun arkadaşlar. Garry's Mod Sandbox bir oyundu. Sandbox nedir? Sandbox iç, içi, içinde yapabileceğiniz her şey, yani özgürlük, yani her şeyi yapabilirsiniz içerisinde. Öyle bir mod. Garry's Mod'da e, farklı farklı modlar var. Terrible Terror Stand, Sandbox işte. Biz ama ondan Sandbox oynayacağız ilk. Oyunu öğreneceğiz. Yani ben oyunu biliyorum da belki siz bilmiyorsunuzdur. E, Garry's Mod'un içerisinde modlar kurabilirsiniz. Garry's Mod'un içerisinde modlar kurabilirsiniz ya da Garry's Mod'un kendini kullanabilirsiniz. Abi böyle olunca kamera donuyordu ama ha. What the hell? Bu ne lan? Abi ben hangi modu indirdim? Abi bu... Heh. Dünya varmış, tamam o. Tamam. Silahlar çok tuhaf mı gözüküyor? Yok yok. Tamam tamam. Her şey normal. O eğim biraz fazla gibi. Neyse. Böyle oynayacağız işte oğlum, ne yapacağız? Şimdi oğlum bak böyle bir şeyler falan oluyor ya. Life mode mu? Viewpoint. He tamam. Şimdi normal. Şimdi normal oldu, tamam. Evet. Şimdi e, size dediğim gibi e, Garry's Mod'da her şeyi yapabilirsiniz. Örnek olarak bir şey göstereceğim size. Hmm, varlıklar. Yok, varlıklar değil abi. Plastik yok mu lan? Ha, plastik. Buradan bu değil. Çok küçük. Ha, bu yeterli. <clears throat> Şimdi buradan abi kameram dondu. Çok sinirim bozuluyor buna ya. Kanka kameram dondu ya. Bak bundan daha sinir bozucu bir şey olamaz, yemin ediyorum ya. Abi her videoda neredeyse kameram donuyor var ya. Buna sinirim bozuluyor abi.
Çok çok şey oluyor. Neyse. Ee, Allah şunu geri koyalım. Şimdi biz bir araba yapacağız. Araba. Normal araba işte. Başka ne bekliyorsunuz? Onun için tekerleğe ihtiyacımız var. Yok, tekerlek bu olmasın. Tekerlek ben ne olsun istiyorum. Çok küçük. Heh. Tamam. Tamam. Bu şu an yolda giden bir araba ama bunu nasıl süreceğiz işte o var. Onu nasıl süreceğiz şimdi? Tekerlekler durur musun? Dur. Bu yamuk mu vardı? Abi. Abi. Abi bunu niye düz yapmadık? Tulgan. Heh. Oh. Şimdi ee, bir uçalım. Bu arada V'ye basınca uçuluyor. Neden söylüyorsam belki sizde Garry's Mod vardır ama oynamayı bilmiyorsunuzdur ya. Şimdi bir tane şundan koyacağız. Oturmamız için. Eğer ayakta olursak eşya bizi uçuruyor ve öldürebiliyor. Evet. Nedense Source motoru da biraz böyle. Ee, sabitleyici nerede? Sabitleyici, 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 sabitle. Tamam. Bu buna sabitlendi artık. Yani istediğimiz kadar çeksek çıkmaz ha. Sadece R'ye bassak çıkar. Ee, şimdi ileri gitmesi için verici mi yoksa itici? Heh, itici. İticiye ihtiyacımız var. İtici şöyle olsun da daha havalı olsun. Şimdi bu bin beş yüz. Biz bunu bir beş bin yapalım. Çok mu fazla oldu? Bu sekizde beş. sekizde beş. Tamam. Şimdi bir deneyelim. Oo. Çok mu fazla? Bence çok fazla. Bence. Bayağı fazla hem de. iki bin beş yüz yapalım. Ha, daha iyi. Daha iyi, tamam. Şimdi bir deneyelim. Bir araba dur. Tamam. E'ye basınca biliniyor bu arada. Şu an first person. Oh, iyi iyi iyi.
Tam olarak yapamamış olabilirim ama yani bir ee, fena değil yine de. Fena değil. Şimdi bu arabayı kaydedelim. Bu arabayı bir de kaydedelim. Yani bu arabayı bir daha yeniden yapmaya uğraşmayalım yani. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunun için şakalar diyoruz. Şakalar dedikten sonra buradan kopyalayıcı jeneratör diyoruz. Buna ne yapıyoruz? Ha, buna sağ klik atıyoruz. Sonra dupeyi kaydet diyoruz. Evet, artık burada dupemiz. Yani istediğimiz yere koyabiliriz bak. Gördüğünüz gibi. Ama ben istemiyorum. Orijinal olanı da burada işte. Orijinal olanı. Neyse, sil sil. Tamam. Şimdi gelelim eğlenceli tarafına. Bu oyun iki kişi, yani bir sürü kişiyle oynanılabiliyor. Multiplayer bir oyun. Multiplayer bir oyun ve bunda şey Steam Atölyeden modlar da indirebiliyorsunuz ama ben modlar mod yok. Evet, mod yok. Bence abi kameramı kapatayım oğlum. Boş yere bence böyle açık duruyor. Zaten abi donmuş, ne yapacaksınız ki donmuş kameraya, değil mi? Heh, daha off. Daha rahat oldu. Tamam. Fun game. Ha. Bunlar da böyle, bu böyle toplar da fazla can veriyor. Normalde en fazla yüz canımız varken şu an yüz otuz canımız var. Yani şurada he, şurada yüz otuz canımız var şu an. Oyuncu modelimizi de böyle C'ye basılı tutarak böyle seçebilirsiniz. Oyuncu modeli de atölyemden alabilirsiniz bu arada. Editör şey ya, böyle güneşin nereye doğru bak. Güneş yok oldu şu an. Hayır. Güneş yok ettim. Abi güneş yok oldu. Ha ha. Bakın güneşin nerede olduğunu buradan yapabilirsiniz. Ben güneşin nerede olmasını istiyorum. Burada olmasını istiyorum. Tamam. Çok mu fazla? Abi çok mu fazla? Bana mı öyle geldi? Tamam. Güneş artık orada. Tamam. Bulut, böyle buhar, her şeyi ayarlayabilirsiniz. Ha. En güzel tarafına geleyim. N P C'ler. N P C'ler oyunun neredeyse eğlence amaçlı şeyi. N P C'ler böyle zombi koyuyorsunuz mesela. Abi bu zombileri ilk önce bizi görmesin diye N P C'leri düşünmeyi devre dışı bırak. Yani beyinsiz de olsun bak. Şu an önlerine gitsem bile bana saldıramazlar. Arkalarında olsam bile. Şu an bir savaş yaptıracağım. Bir de Humans diyelim. Barney koyalım. Barney, Barney. Barney Kill.
Şu an ben bunları da koydum. Şu an ben düşünmeyi devre dışı bırak dediğim için bunlar da bunu zombi sanmayıp e, saldırmayacaklar. Şimdi hazır mısınız? üç, iki, bir. Sizce kim kazanır? Zombiler mi, kombayner mi? üç, iki, ay kombayner mi diyorum? Şey, Barney'ler. üç, iki, bir. Ve kazanan Combiner oldu ama ben şimdi bu what the f what the hell bro? Siz nasıl ölmediniz lan? Bruh. <laughs> Neyse şimdi de şey, biz bir araba yapmıştık. Ee, yani hatırlıyorsunuzdur. Oğlum nasıl hatırlayamazsınız ki oğlum? Videonun başında yaptık. Düşünmeyi devre dışı bırak. Tamam. Şimdi şöyle gidelim. Bana ben niye fizik kullanmıyorum? Ha. Böyle şakalar diyelim. Dağıtma. Hop. Bir de C T R'ye basarak da böyle first person yapabilirsiniz ama yani bu eğlenceme yani hiç eğlenceli olmaz ama yine de şimdilik böyle yapalım. İsterseniz ama. Ha? Bir first person yap. Abi normal orijinal yapalım oğlum. Hayır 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 abi. Zombiler zombilere doğru bak. Abi. Abi. Abi suya girdin ama sen. Sen niye suya girdin? Sen zombilere doğru gidecektin. Zombiler. Go to the zombie. Gel zombi. Yes, tamam. Öldü. Tekerlek onu öldürmüş. Nasıl tekerlek onu öldürebiliyorsa ya. Anca enayiler. Tamam, sen de öldün. Hop. Sen de öldün. Tamam. Bu biraz eğlenceli olmadı ama. Ha bir de Garry's Mod'un gizli yerlerine gidelim. Şu Half-Life logosunu bilirsiniz. Half-Life logosunu tam yanında şöyle bir görünmez bir yer var ha. Evet. Şu an Garry's Mod'un görünmez yerindesiniz. Bu da bebek. Bebek. Bebek sen dışarı çık abi. Ha, tamam. Burası neymiş bu? Hangi versiyon? Versiyon üç. Hmm. Gary Newman falan filan işte abi. Bu da yeniden bir Half-Life'a gönderme. Başka da bir şey yok zaten bu. Yani bunlar yine Half-Life'a gönderme. Bu da Half-Life'a gönderme. Ha, bu da Garry's Mod'a gönderme. Garry's Mod'un on üçüncü versiyonu. Başka versiyon yok zaten. En son versiyon. Tamam. Bebek neredesin? Bebek sen git. Sen git. Lan. Abi gitsene.
Ha, bir de Gravity Gun'ı kullanalım şimdi, değil mi? Abi bu bebek ne varmış ya? Sen, senin içerisinde ne var oğlum? Allah'ım. Ha bir de Gravity Gun demişken. Bunu Half-Life'çılar hatırlar biliyor yani. Hatırlamaz o, hatırlarlar belki. Hmm. Nerede? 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 Heh. Abi. Bunu Half-Life'çılar direkt hatırlar diyeyim. He. Abi hareket ediyor. Neyse. Böyle de öldürebiliyorsunuz yani. Bekleyin. Ha geldim, tamam. Bir de şey, Bunny Hop var bu oyunda. Biraz hızlı gidersek ve hızımızı dengeli korumamız lazım. Dur. Dur abi. Abi indiğimiz gibi zıplamamız lazım. Aha yapıyorum. Yapıyorum Bunny Hop. Uy. Görüyor musunuz? Bunny Hop yapıyorum. Bunny Hop. Uy. Evet, bu Garry's Mod'da Half-Life'tan daha kolay bunny hop yapmak ve bunun altında da bir tane oda var. Ve odada ayna. Bu kadar abi, ayna. Başka bir şey yok zaten. Başka da bir şey yok burada. Şimdi biraz dediğim gibi Steam atölyemden Steam atölyemden de bir şeyler indirebiliyorduk. O yüzden şimdi buradan ne yapacağız? Şu anda popüler diyeceğiz. Şu anda popüler diyeceğiz. Of bak bir sürü şey. Freddy Fazbear çıktı abi. Eh. Şimdi bak buradan ne indirelim söyleyeyim mi? Ee, bu, bu bölüm saçma. Ben bu bölümü indirmem. Ee, burası da biraz saçma. Ee, bu da saçma. Ya, abi çok saçma. Bana Freddy var. Bir sürü. Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy. Aha bir tane lokanta var. Ay kafe var. Kafe. Tamam. Şunu şöyle koyalım. Abi oyunun kaç F P S oluyor bu ne? Lan ne var içerisinde bunun? Kapısını aç. Lan abi kapısını açar mısın? Oğlum çok kötü kasıyor. Hey bro.
E Oha. Bunları cidden yaptın mı lan? Oha, tuvalet de var. Ya aynı olsaydı daha güzel olurdu. Bunun üst katı var mı? Üst katı yok. Tamam. Bunu abi. Abi ben bunu silerim. Çok kötü kasıyor. Çok kötü kasıyor. Çok kötü kasıyor. Siz de gördünüz yani. Ne oğlum? Bilgisayar bir an ısındı ya. Ee, bakalım başka ne var? Başka güzel bir şey yok gibi duruyor. Aha, drone var lan. Drone var. Bilin drone. Nasıl olacak o? Ya abi. Öf. Ya biliyorum oğlum ya. Şunun içerisine adam girecek, böyle yapınca da uçacak. Anladık abi. Yani bir zahmet biliyoruz. Bunu indirsem yeniden kesin çöker. Bu arabayı indirsem. O yüzden başka da bir şey kalmadı o zaman abi. Yani herhalde. Aa, bu ne? İçerisinde ne var merak ediyorum. Ha ev. Bak bu güzel. Aa, bu görünmez. Tamam. Yatılmıyor. Bunlar kırılıyor. Tamam. Ee, ışık var. Ee, bilgisayara oturamıyoruz. O kötü. O kötü. Bu açılmıyor. Bu zaten bir zahmet açılmasın. Hmm, başka da bir şey yok sanki ya. Tamam. Bize de bu evi yıkmak düşer. Ha, şimdi. Hadi görüşürüz. Hadi. Hadi yıkılsana. Abi yıkıl. Of. Of. Yıkıl. Aa. Evin içerisinde ev değil artık abi. Ev kalmadı. Tamam. Tamam, ev bitti, öldü. Evde bir şey kalmadı. Neyse, bu kadar varmış o zaman. Taşıtlara gidelim. Half-Life. Heh. Yok lan. Bak bak, ne yapacağım söyleyeyim mi? Biz Berat'la hep şunu yapardık. Bakın şunu şöyle. Ee, Eee he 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 taşıtlar. Oğlum ben beynim durdu. Şöyle. Sabit dur sen. Sabit dur. Sabit dur. Biz Berat da hep bunu yapardık. Berat, Emir. Emel Latif yoktu ama. Emel Latif yoktu. Emel Latif'in Garry's Mod'u yok. O fakir. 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 Aslında oğlum Emel Latif. Yani Emel Latif'in Garry's Mod'un olmaması sebebi çocuğun bir kere Steam hesabı açılmıyor. Steam, yani Steam hesabı kuruyoruz. Steam hesabına girilmiyor. Çocuğun bilgisayarında bir sorun var. Neyse. Ee, sabitlemeci. Ay sabitlemeci ne oğlum? Sabitleyici. Sabitle. Tamam. Tamam. Şimdi. Abi bunu niye sabitlemediniz? Ay bunu yere sabitlemişim. Ay gıcık oldum. Gıcık oldum. Gıcık oldum. Şu an çok gıcık oldum. Şu an çok gıcık oldum. Abi. Abi bunu yere sabitlemişiz. Ya. Of. Mal. Mal mısın oğlum? Heh tamam. Oh daha iyi. Şimdi buna e, şu ortasını şey yapıyorduk. Buna ay yere koymayalım da. Böyle yapıyorduk. Tamam. Bu kadar yeter. Uçuyor mu? Uçuyor. Dur. Uçuyor. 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 Tamam. üç, iki, bir. Whee! Uçuyorum. Uçuyorum. Ve güm diye çakılacağız. Oh. Tamam. Şimdi. Hazır mısınız? Ya hayır. Abi roketimin de yakıtı yok ki, dur. Ee, tamam. Roket, roket. Ee, ah, tamam. Of, tamam tamam dur. Gel. Gel sen. Sen bir dur orada.
Tamam. üç, iki, bir. Ay dı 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 dı, yanlış yaptım, yanlış yaptım, yanlış yaptım, yanlış yaptım. Nereye sabitlemiştik? Ha. üç, iki, bir. Uy, düşüyoruz. Aa, düşüyoruz. Çok çok hızlı düşüyoruz. Abi. Neden neden çok hızlı düşüyoruz? Ah. Tamam. Tamam, bunu kaydetmeyeceğim. Bu zaten kolayca yapılacak bir şey. Nereye gitti lan? Neyse. Helikopter grenade. Ben Berat'a şöyle şaka yapalım. Bak bunda hiçbir şey yok diyorum. Bunu tut diyorum. Böyle güm diye patlıyor. Şimdi son olarak da bir size Raktos şeyini göstereyim. Gel. Gel sen bir. Öyle. Dur. Şunu şöyle. Tamam. Abi hayır. Yok. Şunu bir sağ. Ha. Şunu bir. Abi. Ha, şunu şöyle yap. Şöyle yap. Tamam. Tamam. Şimdi. Senin yüz ifadene bir bakalım. Yüz ifaden çok tuhaf olsun. Tamam. Şimdi bak. Oğlum sen, sana niye hiçbir şey olmuyor lan? Tamam bak bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Tamam. Şimdi el bozucuya geçelim. Ay parmak bozucu işte. Parmak. Ha, sağ klik atacağız tamam. Şimdi alt. Böyle mi kapanıyor? Heh, böyle kapanıyormuş tamam. Böyle böyle böyle.
Ha. Bütün parmaklar kapandı. Şimdi bu parmağı da aşağı indir, aşağı indir, aşağı indir. Tamam, off. Mükemmel. Tamam. Şimdi tam bu nereye bakıyor? Şuraya bakıyor. Burada da ölü bir tane bir zombi olsun. Ölü zombi. Ölü zombi. Yok yok. Bir de zombi bir spawn edelim. N P C. Gel gel gel. Aa! Tamam. Tamam. Hop, mükemmel. Tam böyle fotoğraf çekilecek bir şey ha. Tamam. Böyle bir hatta fotoğraf çekelim. Ne diyorsun? Kamera. Dur. Suçlu. Hatta resmin ismi de suçlu olsun. Tamam. Güzel çektik. Resmin ismi suçlu. Tamam, sen de git artık lan. Abi hayır, sen gitme, sen gitme. Ha tamam. Lan ne oldu? Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Daha fazla böyle e, Garry's Mod ya da Garry's Mod'u Be-, e, Berat'la oynayabiliriz. Belki çok kişilik oynayabiliriz. Propant oynayabiliriz. E, daha fazla böyle Garry's Mod herhangi bir oyun, fan oyunları ya da korku oyunları istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bebe bay bay.